Hoş geldin.
Kusura bakmayın, habersiz geldim.
Ne demek? Ben de bugün seni aramayı düşünüyordum aslında. Gelmen iyi oldu.
Bana yaptığınız iş teklifi hala geçerli mi?
Ha. Demek sonunda kararını verdin.
Onun gibi bir şey.
Gibi bir şey ne demek?
Size karşı dürüst olmak zorundayım. Bu işi kabul etmemin en önemli nedeni Zeynep. Yani ona yakın olmanın başka bir yolu kalmadı benim için. Belki sizinle birlikte hareket edersem Zeynep dönüp dolaşıp beni bulur karşısında diye düşünüyorum. Bakın, sizi hayal kırıklığına uğrattıysam özür dilerim. Çünkü sonuç olarak bu işi akli değil, duygusal nedenlerden dolayı istiyorum.
Güzel. Ben de senden bunu bekliyordum zaten. Dinle beni Oktay. Ne olursa olsun bir şeyden emin olmanı istiyorum. Zeynep asla ve asla vazgeçmeyi göze alamadığım tek varlığımdır. Onun seninle birlikte olması en çok benim içimi rahatlatır.
Anlayışınıza teşekkür ederim.
Yalnız dikkatli ol oğlum. Büyüttüğüm bu aşk Zeynep'e zarar vermeye başlarsa yine karşında beni bulursun. Anladın mı?
Evet efendim.
Güzel. Sorun yok demektir. Şimdi sana bir tüyo vereceğim. En yakın pastaneden şöyle kocaman frambuazlı bir pasta yaptır ve Zeynep'e git.
Ama
Dediğimi yap. Zeynep çocukluğundan beri ne zaman bir krizle karşılaşsa teselliyi tatlı bir şeyler atıştırmakta bulur.
onu bir pastayla kandırabileceğimi düşünmüyorsunuz herhalde.
Sen dene ve gör.